Hocam çok teşekkür ederiz önce Gazoz Ligi'ne e, katılım sağlayıp maçlarımızı yönettiğiniz için. Ayrıca size destek olabilme olanağı da verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum öncelikle yani Gazoz Ligi'ne. E, çünkü e, gerçekten daha önce işte L G B T örgütleri bu halı sahada düzenlemiş oldukları e, destek maçları vardı. İlk kez büyük sahada e, resmi maç, e, gerçeğine uygun bir maç oldu.
Ger- gerçeğine uygun, profesyonele uygun biraz.
E, bu çok gurur verici. Benim için çok gurur verici bir şey oldu. Ben size teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü e, gerçekten e, bu e, organizasyonlara davet edilmem şunu gösteriyor. E, Türkiye'de E, pek çok şeyin değiştiğini ve değişeceğini gösteriyor. Çünkü e, erkek egemenliğinin hakim olduğu futbol deniyor ve futbola baktığınızda e, hiç e, aslında e, homofobinin de aşırı derecede ön planda olmadığını gösteriyor aslında bu örnekler. E, taraftar gruplarının destekleri olsun, işte sizlerin destekleri, bu tür organizasyonların destekleri gerçekten hem benim için hem e, ayrımcılıklara karşı gerçekten çok güzel bir örnek oldu.
Ki uzun zaman sonra iki gün üst üste böyle on bire on bir iki tane bir saat boyunca maç yönettiniz. Böyle sahaya adaptasyonda, çünkü üç senedir falan resmi maç yönetmiyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. E,
Sahaya adaptasyon, ya göremedik şimdi şöyle mi yapsaydık, o, o muydu, yardımcı hakem ne der? Böyle bir adaptasyon sıkıntısı oldu mu acaba?
şöyle diyeyim, ilk e, dünkü maçta şey hani e, acaba e, bir şey kaybettim mi kendimden diye hani e, endişe, tereddüt vardı birazcık ama sahaya çıktıktan sonra kaldığım yerdeymişim, aynen devam ediyormuşum.
Hmm. Zaten sahadakiler de çok farklı olmadığı için.
E, <laughs> evet, çok farklı değil. Aslında şey yani hani e, tabii ki insan sürekli kendini yenilem. Tabii üç yıldır ayrı kaldım ama sürekli takip ettim. Oyun, değişen oyun kuralları, yönetmelikleri falan sürekli takip ettim. Maçları izliyorum, takip ediyorum. Oyun kuralı kitaplarını sürekli alıyorum her yıl. E, takip ediyorum ama tabii ki e, şunu gördüm açıkçası, e, ben de kendimi bu kadar beklemiyordum kondisyon olarak. E, çok iyi olmasam iyiyim. E, demek ki ben bir ay çalışsam derbi maçı da yönetirim.
Peki dava sürecinden bahsedelim biraz da. Salı günü davanız vardı. Ee, onun son durumu ne oldu?
Evet. Şöyle söyleyeyim, salı günü yedinci duruşmamız görüldü. E, bilirkişideydi dosyamız. Bilirkişinin e, raporu henüz tamamlanmamış son aşamada. Onun için bu duruşmaya yetişmedi. E, yirmi bir Mayıs'a ertelendi duruşmamız. yirmi bir Mayıs'ta büyük ihtimalle karar verilecek. E, ayrıca ben İnsan Hakları, Valilik İnsan Hakları Komisyonu'na dilekçeyle başvuruda bulunmuştum. O raporumuz da geldi. Olumlu bir şekilde rapor geldi. Bunu mahkemeye sunduk. Ee, hani hakim göz önünde bulundurması için. Federasyon itiraz etti. Hakim federasyon itirazını kabul etmedi. Bu dilekçemizi de dosyaya koydu, raporumuzu.
E, güzel gelişmeler oluyor. Ağır aksak ilerliyoruz ama e, sonunda çok güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Peki bir sonraki dava Mayıs ayında.
yirmi bir Mayıs'ta, evet.
Yanılmıyorsam. O süreye kadar katılacağınız etkinlikler vesaireler olacak mı? Onlardan da biraz alalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, sanırım on iki Mart on beş Mart arası Ankara'da Kaos G L'nin düzenlediği etkinlikler var. Oraya büyük ihtimalle gideceğiz. Hem orada yine bir gösteri maçı düzenlenecek. Ayrıca yine bir aksilik olmazsa henüz tam netleşmemekle birlikte T R T Spor Spikeri Kerem Öncel'le birlikte bir sempozyumumuz olacak.
Hı hı.
Beraber katılacağımız Ankara Üniversitesi'nde.
Evet, T R T gibi resmi bir kurumun spikerinin bunda öncülük etmesi önemli ayrıca.
Kesinlikle ve e, Kerem Öncel, e, tabii Kerem Öncel ayrıca bizim e, çekilen bir belgeselimiz var. Oraya da destek amaçlı röportaj verdi. Ee, orada etkinliklerimiz var. Ayrıca Mart ayı içerisinde bir aksilik olmasa yine şu anda davet mektubunu bekliyoruz. Almanya'ya gitme durumumuz var. Ee, Bayern Münih taraftar grupları e, ve farklı takımların taraftar grupları Almanya'da e, paneller düzenliyorlar altı ilde. E, büyük ihtimalle Almanya'da gideceğiz. Orada panellere katılacağız. E, ayrımcılıkla ilgili, yaşanan süreçle ilgili orada söyleşilerimiz olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi üşütmeyelim.
<laughs> Çok <laughs>
Hemen içeri soyunma odasına gönderelim. Sağ olun.